Tehlikedir. Türkiye herkes şunu bilsin ki karizmatik bir dini karizma neredeyse dinsel kutsal anlamlar verilen bu liderlerle Türkiye sağı bu saate kadar Türkiye'yi oyaladı. Bütün ciddi sorunları unutturdu. Buradan çıkış yok. Buradan hiçbir yere gitmez. Bu, bu ülke bir yere gitmez. Bize program koyacak, proje koyacak, reel ölçeklerle konuşacak. Şu diyecek, verginiz şuydu, ücretiniz şuydu, maaşınız şuydu, tarımda üretim şuydu, mandalina şu, kayısı şu, buğday şu, sanayi endüstri şu diyecek ve bunları üstüne evet. konuşacak insanlar, mühendis kadrolar, program insanları, proje insanları, iş üretecek insanlar lazım. Bize bunlar lazım. seksen yıldır beş tane lider seksen yılımızı mahvetti. İşin içinden çıkılmaz. Çıkılmaz. Artık hiçbir şekilde umudu kalmamış. Şimdi bakın Menderes, Demirel, Özal. Üçü de hiçbir şekilde umudu kalmayana kadar çürüdükten sonra gitti bunlar.
Evet.
Şimdi bana herkes diyor ki ya Nihat Bey bu geçtiğimiz yedi seneyi çok iyi tahlil ettin. Ne güzel koydun ortaya. Senden başka kimse bilemedi. Bunlar çürüyerek gider ancak. E böyle seksen yıllık sağ iktidarlara bak. Post, Demirel posası çıkana kadar. Yani şu anda Demirel ayakta durursa onu da getirirler. Şu anda Özal ayakta dursun böyle gitsin. Yani Celal Bayar yüz dalya dedi yüz yaşında ya gene getirir koyarlar. Cılkı çıkana, posası çıkana kadar bu karizmaları dibine kadar kullanırlar. Sonra yeni karizma ararlar. Bu karizmalarda gerçek sorunlarınızı, hakiki sorunlarınızı örter. Çünkü kişiye odaklanıyorsun. Hatta günümüzde iletişim, yani modern iletişim vasıtasıyla, televizyonlar vasıtasıyla bu karizmaları artık siyasi liderler de kendileri, kendi karizmaları siyaset yapmıyor.